Bir varmış bir yokmuş evvel zaman içinde. Bir varmış bir yokmuş.
Merhaba arkadaşlar, ben Yağmur Cemile ile Sakarya İlköğretim Okulu'nda 2. sınıfında okuyorum. Bugün sizlerle Yalancı Çoban Masalı anlatacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Elver zaman içinde, kalmış zaman içinde, develer terler iken, piriler berbir iken, ben babamın peşine tıngır mıngır sallar iken. Çok güzel bir köy varmış. Bu köyde bir de çoban varmış. Bu çoban köylü otlatmak için köyden ayrılmış. Çoban çok sıkılmış. O yüzden kendi aklıyla bir tane fikir üretmiş. Ve köy halkının yanına giderek "İmdat! İmdat! Köyüme kurtlar saldırdı" demiş. Köy halkı kazma, kürek elinde vaz geçip hemen çobanın yanına gitmiş. Elinde görsünler. Ne bu kurt var ne de bir gerçek. Köy halkı bunu çok kızmış. Çoban gülmüş. Bir iki gün sonra çobanın canı yine çok sıkılmış. O yüzden köy halkının yanına giderek "İmdat! İmdat! Koyunlarımı kurtlar saldırdı" demiş. Köy halkı ellerine geçiyorsa hemen alıp koyunun çobanın yanına gitmiş. Ve de ne görsünler. Ne bu kurtlar ne de bir gerçek. Buna çok kızmışlar. Ama çoban buna çok gülmüş. Üçüncü sefer ise gerçekten de çobanın koyunlarını kurtlar saldırmış. Buna göre çoban çok korkmuş. O yüzden köy halkının yanına gitmiş. Sonra demiş ki "İmdat! İmdat! Koyunlarıma kurtlar saldırdı" demiş. Köy halkı işlerini güçlerini hiç bırakmamış. Köy halkı da çoban da bunu çok üzülmüş ve çobanın koyunları kurtlar afiyetle yemiş. Gökten üç elma düştü. Bir anlatana, bir dinleyene, bir de hikaye masalın baş karakterinin başına.